Merhaba arkadaşlar, sunumumuza hoş geldiniz. Bu sunumda DNS, DHCP ve Switching kavramlarından bahsedeceğiz. İlk konumuz olan DNS'ten başlamak gerekirse. DNS'in açılımı arkadaşlar Domain Name System'dir. Domain isimlerini kontrol eden bir sistemdir yani. Bunun için external sunucular vardır. Bu sunucular üzerinden sorgular yapılır. Domain Name System'e neden ihtiyaç duyarız? Arkadaşlar, temel ihtiyaç nedenimiz tamamıyla bütün datayı kendi zihnimizde barındıramamamızdır. Yani siz aslında tarayıcınıza bir site ismi yazıp o siteye yönlenmek istediğiniz zaman arka planda dediğim gibi bir IP adresi çalışır. Bu IP adresi de makine diline dönüşerek binary kodda işleme girer, algoritmanın içine girer. Doğal olarak bu internet ortamında gezen milyonlarca public IP'yi aklımızda tutamayacağımız için bunu bizim yerimize yapan bir sistem var. DNS bunu yapıyor. DNS sorgusu asıl olay bu. Biz web tarayıcımıza www.cisco.com yazdığımız zaman tarayıcımız aslında yazdığımız bu Latince harflerden oluşan domain ismine gitmeye çalışmıyor. Arka planda bu ismi bir DNS server'a soruyor. Diyor ki ben cisco.com'a gitmek istiyorum. DNS server'da bu sitenin IP karşılığı mevcut ise oradan bu bilgiyi çekiyor ve o IP'ye ulaşıyor. O IP'ye ulaştıktan sonra sizin ekranınıza uygulama katmanındaki görüntü geliyor. Domain name sistemin çalışma prensibi budur. Örnek vermek gerekirse Google'ın DNS'ini genelde kullanırız. 8888 veya farklı DNS server'lar vardır. Bunları kullanabilirsiniz. DNS sunucuları kişiye özgü, şirkete özgü veya internasyonel olabiliyor. Burada sunucunun ne olduğu değil, daha çok ne görev yaptığı önemli. Evet, örneklendirmek gerekirse yine bilgisayarımızın komut satırından bu şekilde nslookup komutuyla gitmek istediğimiz domain ismini yazarak domain isminin IP karşılığını görebiliriz. Burada da DNS server'ın nasıl çalıştığı ile ilgili bir akış diyagramı var. İstemci gateway'ine giderek önce gitmek istediği yerin sorgusunu yapıyor. Gateway daha önce yönlendirilmiş olan bilmediği bütün paketleri sorduğu bir DNS sunucusuna geliyor. DNS sunucusuna istek yapılan domain ismini soruyor. Bu isme hakim misin? Biliyor musun? Bu ismin sende bir karşılığı var mı diyor. Çünkü dediğim gibi gateway, switch veya router olabilir. Switch veya router bu yazılan isimden anlamaz.
Rakamlardan ve sayılardan anlar ve bunların binary karşılıklarıyla çalışır. DNS server'dan cevap geliyor. Evet, bende bu domain isminin IP karşılığı mevcut. Seni buraya yönlendiriyorum diyerek tekrar sizin gateway'inize domain server'ınız yayın yapıyor. Daha sonrasında paket size IP adresi olarak sunuluyor ve siz de ekranınızda açmak istediğiniz web sitesini görüntüleyebiliyorsunuz. Sistemin işleyişi bu şekilde. Evet. Windows bir istemci makinede IP adresi ve DNS konfigürasyonu bu şekilde yapılıyor. Bunu Windows tabii ki çok basit bir hale getirdi. Yani çok kolay komutlarla DNS sunucumuzu değiştirebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi birincil ve ikincil DNS iki adet alternatif DNS seçeneği sunuyor size kullanabilmeniz için. Burayı boş bırakıp otomatiğe alırsanız sorgu yaptığı ilk yerden çıkış yapıp en yakın veya daha öncesinden tanımlanmış internet ortamındaki bir DNS sunucusuna sorgu yapıp gitmek istediğiniz domain name'i oradan kontrol ediyor. Fakat buradaki DNS sunucusunu değiştirerek kendi sisteminizi yönlendirmek istediğiniz sunucuyu da kullanabiliyorsunuz. Evet, ikinci konumuz olan DHCP'den bahsetmek istiyorum. Dynamic Host Control Protocol diye geçiyor. Birden fazla host'u tek bir noktadan kontrol etmemizi sağlıyor. Tabii ki neyini kontrol etmemizi sağlıyor? IP yapılandırmasını, DNS server, domain name yapılandırmasını. Bunları tek bir noktadan kontrol edebilmek için bir DHCP server'a ihtiyacımız var. Cisco router ve Layer 3 switchlerde bir DHCP server oluşturup kullanma şansımız mevcut. Konfigürasyondaki adı DHCP server değil. Konfigürasyona gelince tam ismini görüntüleyeceğim. Burada dediğim gibi önemli olan kullandığımız cihazda yaptığımız konfigürasyon. DHCP server'ın mantığı şudur. DHCP server endpoint'e, son kullanıcının bilgisayarına elle IP vermesi yerine veya elle DNS server vesaire domain name girmesi yerine bizim DHCP server'a daha önceden tanımlamış olduğumuz, belirlediğimiz blok aralığında IP dağıtıp bizim belirlediğimiz parametrelere otomatik olarak giriş yapmasını sağlamaktır. Bunu bir DHCP server kurarak, yani bütün sisteminizden ayrı bir DHCP server kurarak yalnızca işi IP dağıtmak ve DNS serverlarını, sunucularını sizin belirlediğiniz parametrelerde hostlara giriş yapmak için kurabilirsiniz. Veya kullanmış olduğunuz Layer 3 switch'te veya router'da şirketinizde üzerinde basit bir konfigürasyonla bunu yapabilirsiniz.
Ayrı bir server alıp kullanmak veya router'da yapmak arasında sadece cihazın donanımsal olarak çalışmasını etkileyecek bir fark var. Yani DHCP server'ı ayrı bir şekilde kurmak tamamıyla router'ın veya Layer 3 switch'in üzerindeki yükü biraz daha azaltacaktır. Evet, DHCP server'ı Layer 3 switch'inizde veya router'ınızda oluştururken kullandığımız bazı komutlarımız var. DHCP server oluştururken öncelikle bir isim ataması yapmak gerekir. Burada önümüzdeki örnekte IP DHCP pool komutumuzun başlangıcıdır. Daha sonrasında vermiş olduğu guests, yani misafirler diye bahsettiği, bu tamamıyla kendi atadığı isimdir. Bu değişkendir. Buraya personel de diyebilirsiniz, muhasebe birimi de diyebilirsiniz. Her yere ayrı bir network ayırabilirsiniz. Daha sonrasında önemli komutlardan biri olan network komutu. Yani bu DHCP server hangi network'ten ve hangi subnet aralığında, yani hangi kaç adet hosta IP dağıtacağını bu şekilde algılar. Default router komutu sizin bilgisayarınızda elinizle girmiş olduğunuz gateway'i bilgisayarınızda otomatik olarak tanımlar. Buraya girdiğim default router komutu benim otomatik olarak bağdaştırıcı ayarlarımdan, IPv4 seçeneklerimden girip baktığımda kendi bilgisayarımda gördüğüm gateway'imdir. Ve bir ortamda DNS server'ım varsa dediğim gibi DNS server'ın IP'sini de buraya girmem gerekir. Domain name'im varsa yine buraya giriş yapmam gerekir. Lease time vardır. Yani bunun hangi aralıklarla IP'leri yenileyeceğini belirler. Router veya Layer 3 switch'te DHCP konfigürasyonu aslında bu kadar basit. Bir de buna ek olarak DHCP pool'un içine girip konfigürasyon yaptıktan sonra ayırmak istediğiniz, rezerve etmek istediğiniz, yani otomatik olarak dağıtmasını istemediğiniz IP aralığını daha sonra bu şekilde rezerve edebiliyorsunuz. Yani komutumuz şu: IP DHCP excluded address burada başlıyor. Bundan sonraki belirleyeceğim IP aralığı bana ait. 10.1.50.1'den 10.1.50.50'ye kadar IP dağıtılmasını istemediğimi belirtiyor bu komut. Yani benim ağıma bağlanan guest kullanıcı, misafir kullanıcı, buradaki örnekte öyle oluşturmuş.
10.1.50.1 IP'sinden 10.1.50.50 IP'si aralığında bir IP alamaz. Ben bu IP'leri printerlara, oradaki işte access pointlerime vesaire farklı endpoint cihazlara vermiş olabilirim. Veya herhangi bir yönetim switch'im vesaire vardır. Buna vermişimdir. Buradan IP almasını istemem. Burası 10.1.50.1 olmaz da 10.1.50.20'ye kadar olur gibi. Şu aralık değişken. Tamamıyla benim belirlediğim bir aralık. Evet arkadaşlar, bu sunumun son konusu olan temel switching kavramlarından devam ediyoruz. Switch nedir? Switchlere neden ihtiyaç duyarız? Bu gibi konularla ilerleyeceğiz. Arkadaşlar, switchler ilk kullanım amacı, bizim önceliğimiz olan amaç birden fazla bağlantıya çok rahat bir şekilde izin verebilmesi. Yani evinize kurulmuş olan modemlerden de görmüş olduğunuz gibi maksimum kullanabileceğiniz port sayısı 4'tür. Bunu basit hub'larla çoğaltabilirsiniz. Ama konfigüre edemezsiniz. Modemi de ISP'nizin belirlediği parametreler dışında konfigüre etme şansınız yoktur. Ama ortamın içerisinde bir switch koyduğunuz zaman ya en basitinden 12 portlu olabilir, 8 portlu olabilir, 24 portlu olabilir. Hiç önemli değil. Layer 2 bir switch, yani IP adresleriyle işlem yapıp yönlendirme işlemi yapamayan basit seviyedeki switchlerden bahsediyorum. Bu switchlerde Layer 2 bir trafik oluşturabilir. Belli sınırlandırmalar yapabilir. Yani VLAN'lar oluşturabilirsiniz. Ve konfigürasyon yapabilirsiniz. Peki bu switchlerin fiziksel komponentlerinden bahsedelim. Şimdi switchlerin arka yüzünde her switch'te aynı değil, model olarak farklılık gösterebiliyor. Fakat geneli birbirine yakın. Önümüzde Cisco bir switch örneği var. Gördüğünüz olduğunuz gibi bu switch'in arkasında 24 tane Ethernet portu var. 2 tane Gigabit Ethernet portu var. Bu Gigabit Ethernet portları normal Fast Ethernet portları gibi RJ45 girişiyle çalışmıyor. Bunları çalıştırabilmeniz için SFP modüle ihtiyacınız vardır. SFP modüllerde gigabit hızı Fast Ethernet'e dönüştüren ara birim cihazlarıdır. Switch'in arka yüzünde bir adet konsol portu, yani her halükarda cihazı monitör edip çok rahatlıkla konfigüre edebileceğiniz, direkt konsol kablonuzla bilgisayara bağlantı açtığınızda kullanabileceğiniz bir port. Arkasında bir adet AC elektrik girişi mevcut.
Ve switch'imizin ön yüzünde portlardaki durumu belirten bazı ledlerimiz var. Bunlardan bizim için önemli olanlara örnek verelim. A'da sistem ledimiz var. Bu sistemin açık olduğunu, çalıştığını, yani bunun yeşil yanması sistemin açık olduğunu, çalıştığını gösteriyor. Ve her port için portların üzerinde ayrılmış, içerisinde led yanan bu şekilde numaralar mevcut. Birinci portunuz yeşil yanıyor olabilir, up olabilir, turuncu yanıyor olabilir. Turuncu yanması portta bir loop olduğunu veya bir hata olduğunu gösterebilir. Yeşil yanması portun mükemmel çalıştığı anlamına gelmez. Karşı tarafla bir MAC iletişimi olmuştur. Fakat daha henüz konfigüre edilmemiştir ama yine de yeşil yanabilir. Burada yanan ışık tamamıyla size bazı sinyaller vermek amacıyla kullanılıyor. Burada önemli olan tuşlardan biri de mod tuşu. Şifremizi unuttuğumuzu, yani cihazı açamadığımızı varsayarsak Cisco model bu switchlerde elektriğini çekip yeniden vermeniz halinde elinizi yaklaşık 10 saniye mod tuşuna basılı tuttuğunuzda Password Recovery ekranı önünüze gelir ve şifreyi yenileme şansınız olur. Bu şekilde şifresini yenileyip switch'i boş bir şekilde açma imkanınız. Konsol portu girişleri bildiğimiz RJ45'tir. Fakat bilgisayarınıza gelen çıkış tarafı COM port'tur. Yeni nesil bilgisayarlarda COM port yok. Bu yüzden biz USB serial adaptöre çeviren ara birim araçları kullanıyoruz. Yani konsol portu olan makineler için de direkt konsol portundan bağlantı yapıp bilgisayarınızda örnek vermek gerekirse PuTTY gibi ara birim uygulamalarla bağlantı yapıp cihazınızın içini görüntüleyebilirsiniz.